Normalde videoya girmeyecektim arkadaşlar, devam edeceğimiz yerden hani biliyorsunuz benim videolar kesiliyor. Bir tane yumurta attım şansa valla, evin içine yumurta tavuk çıktı, tavuk. Senin adın bundan sonra, sen tam bir Mahmut tipi var. Senin adın Mahmut. Yatalım. Bir tane tavuk çıkar ki pre, pressure pressure pre, pre, pre. Bunlar da pişiyor. Neyse yeter herhalde bu dört tane. Bir tanesinden kaç tane geliyor bilmiyorum ki. Bu alan ya induction furnace çalışmadı, haberiniz olsun. O yüzden bunlar bir hiç üşendim. Ya öyle büyük bir şey değil büyük ihtimalle. Hı. Bir tanesi kaç tane bir? Lan bu değil miydi? E buydu. Cobblestone. Ya ben bunu arıyorum işte, bundan da ben bunu istiyorum ya. Bana gitti, boşu boşuna gitti. Ondan çıkarttırdı bak. Burada bir ara cam fırlamış olması lazımdı. Cam da mı yok? Çok pis ağzımı bozardım. Beni deli etmeyin lan. Dinden imandan çıkartmayın. Ben bu camları hangi şartlarda aldım biliyor musunuz? Aslında hiç zor, zor değil, gittim. Kum kazdım, zor pişirdim. Oldu yani. Zor, zor bir şey değil. Ya o e, artık açıkçası şu copper chest'ler mi ne vardı ya, onlardan yapacağım. Ee, o chest'ler hoşuma gitti. Yani daha doğrusu hoşuma gitmedi de şu an tekrar bir iron chest yapamayacağım için.
Akşam sana bunu yapmışlar mı? Hemen kaldırsınlar da orada görsünler. Görmüşler bir şey yok.
Hmm, neyse. Copper chest var, silver chest var. Ee, şimdi silver chest'i nasıl yapıyoruz?
Kaldırmışlar.
Önce copper chest yapacağız. Ee, silver chest yapalım. Silver chest iyi. Chest. Silver chest iyi galiba. Neyse tamam. Zor bir şey değil. Copper'larımızı alalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane. sekiz. Bizde silver var mıydı ki? Büyük ihtimalle yoktur bizde silver. Oo, pulverized tin. dört tane silver var. Lead var burada. Furious silver. dört tane daha silver şey var. İyi. Tamam. Factory Reason diyor bu. Hatta bunu üret, üretelim biz böyle, çoğalsın bu. Bayağı bir olsun. Oy, otuz tane, otuz altı tane copper dust nedir lan? Da niye bu? Bu niye olmuyor ya? Bunlar niye olmuyor abiciğim? Ah tamam lan. Oğlum ya. İki tanesini şuraya koy bakayım. Normalde bunlar solar, solar panele geçmek lazım artık abi. Solar panelsiz olmuyor. Yapacak bir şey yok. Solar panele geçeceğiz. Hemen çalışıyorsun. Döverim seni. Ayran. Ayranlarımızı atalım. Sonra chest'imizi düzeltelim. Bu normalde dur bende altta ya. Anlamadım.
Bunun ayarları var. Ee, karıştırma. Karıştırma, bırak. Pişiyorsun değil mi? Bak pişmiyorsan çok kötü olur. Ha, aferin. Az önce pişmedi. O zaman onlar pişene kadar ben videoyu durdurayım. Hem de o sırada azıcık şey yiyeyim, bisküvi yiyeyim. Geri geldik arkadaşlar. Aslında öyle daha hazır olmadı. Ben canım sıkıldı. Neyse. Bununla da oynamayayım artık. Şöyle saçma bir şekilde geliyor. En azından benim işime yarayacak kadarı.
Çok daha iyi, yeni
Sorabilir miyim? Hmm, sekiz, on altı, yirmi dört tane lazım. Evet. yirmi dört tane lazım peki bana silver. Hmm, ona ne yapacağız? Acaba hepsini copper chest mi yapsak? Hmm. Ee, sanırım hepsini copper chest yapalım. Çünkü copper chest hem biraz daha sağlıklı hem de biraz daha ucuz. Ee, sekiz, on altı, az daha yirmi yedi diyecektim. Var ya, orada matematik pert olduğu belli olacaktı yani. sekiz, on altı, yirmi yedi. Fail'lanmayalım. Fail'lanmayalım. Olmuş, ben daha yeni gittim. Şunu da alayım. Yaklaşık dokuz sekiz yok, üç tane chest lazım bana. dokuz sekiz ne lan? Rap yapar gibi dokuz sekiz sekiz. Abi geçen bir rap dinleyeyim dedim. Şimdi bayağıdır dinlemem, ben genellikle pop takılıyorum. Bir baktım herkes birbirine diss atıyor. Oğlum o neydi lan öyle? Biri başladı, adam başkasına laf atarken bir anda böyle başkasına döndü. Ne olduğunu anlamadım. Sıkıldım, kapattım ben de. Açtım bir tane şarkı düzgün. Onu dinledim ben de. Yani anlayacağınız raple aram pek iyi değildir. Yani bazı şarkıları severim ama onlar çok fazla da dinlediğim söylenemez hani. Bir hastası değilim. En azından öyle söyleyeyim. Büyük çoğunuz kadar hastası değilim. Yani büyük ihtimalle siz çok bir hastasısınızdır. Hastasıyız de falan gibi. Abi aşağı uçalım. Oğlum herhalde bugüne kadar modlarla survival çektiğim en az kasan bölümdü diye düşünüyorum. Yani yine leş gibi kasıyor ama yani yiyecek varsa hakkımızı gitsin evde yemek yesin. Niye hak yiyorsun yani kardeş, değil mi? Bu şeye benziyor. Aa, tahta bumerang varmış. Hani vardı ya arkadaşlar yeni sürümü, böyle koyuyordun hepsi gidiyordu. Project Table'da onu, ona benziyor böyle. Tıklıyorsun, istediğin kadar yapıyorsun. Sorun değil yani. Ha, neyse. Ha, şöyle bir tanesini koy, gerisini hiç koyma. Sırf artistik olsun yani, onun oluşunu görmek için. bir, iki, üç, dört mi beklediniz mi? Ben iki tane şey kabel, şu pipe'ı ne, ne yapacağım bilmiyorum. Öyle koydum ama aa, abi biz nereye gidiyoruz?
Daha biz buna engine yapmadık abi. Ee, yandık abi. Abi ne bu ya abi ya abi. Şimdi normalde buna Stirling Engine mi ne kullanıyorlar ama ben tabi buna dört tane hepsine Stirling Engine yaparsam bana bayağı bir canım acıtır bu. Stirling bakayım nasılmış o engine ya. Üf, hay Allah canım. Ben neden nereden girdim bu üç tanesine birden ya? Öyle yapmayalım. Engine yazayım ben. Engine böyle yazılıyor değil mi lan? Troll olmayalım sonra. Tabii ki de Redstone Engine yapmayacağım. O bir kesin. Şu ne? Blue Creek Steam Engine. Steam Engine de olabilir. Stirling değil, emin değilim yani. O çok saçma bir ismi vardı. Coal Engine değil, ondan eminim. Mechanical. Bu ne lan? Tövbe tövbe. Creative. Compact Tiny Code bu değil. Söyleyemiyorum bile isimlerini. Wooden Hull. Ah, Stirling Engine. Bunu biliyorum. Oo. Sanki biraz pahalı gibi geldi bana lan bu. Piston. Piston aşağı. Yok be, bir redstone iron koysam o chest'in içine tamam işte. Yapacak bir şey yok. Stirling Engine yapacağız ama bu da şeyle çalışıyor ya. Kömürle çalışıyor. Kömür nereden bulacağım ben? Ee, kömürümüz de yok. Yine Combustion Engine yapmayacağız değil mi? Gerçi dört tane bundan yapacağız abi, yeter ya. dört tane koyuyordu adam etrafına. Ben de dört tane koyarım her etrafına hızlı olsun diye. Tam dört tanesi yeter herhalde ama Stirling Engine çok iyiydi. Bunların patlama olasılığı var galiba, bunun yok, emin değilim. Bir de bunu çalıştırmak için galiba şeye ihtiyaç yoktu. Bir koyayım bakayım, deneyeyim. Suya muya ihtiyaç yok değil mi lan? Yani bunu diye koyuyorsun, çalıştırıyorum. Bu patlasa da bir şey olmuyor diye biliyorum ben. Sen neyle kırılıyorsun? Ha, pickaxe mi? O zaman şey, redstone engine yapak. Öf, en istemediğim engine'i yapıyorum ama dört tane arka arkaya yapacağım. Yani dört, sekiz, on iki tane redstone engine yapacağız abi. Biraz daha ben de insanım yani. Yani affedersiniz ama bu itemler de kolay. Itemlar, itemler işte hangisi ise onlar da kolay kasılmıyor yani. Ee, iron tamam herhalde, daha bir şey lazım değil. İnşallah. Biraz da cam lazım olabilir. Camı da alırız ya. Şimdi redstone engine al işte. Lazım değildi dedim redstone engine'e. Lazım çıktı. Camı da alayım. Akşamları sanki biraz daha kasıyor benim bilgisayar. Tabii. Bahanem o yani. Yapacak bir şey yok artık. Neyse. Koy bunları buraya. Koy bunları buraya. Koy bunları buraya. Bana redstone engine yap. Bekle. Önce piston. Ya o kadarını da kendin yap ya.
Az da kendini uşak tut. Neyse. Şimdi bana aşağı yukarı kaç tane, büyük ihtimalle yanlış hesaplayacağım. Onu bir kere söyleyeyim. Ee, dört, sekiz, on iki tane bana piston lazım. Piston. Bu birazcık acıtacak canımı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on, ne, ne on bir? Cobblestone bitti. Al işte. Doldur şunun içine cobblestone ya. Tam sonuncusu da bitti ya. Aa. Sinirim.